Arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videoda sizlere erişim belirleyicileri nelerdir? Bunlardan bahsedeceğim. Öncelikle erişim belirleyicileri bizim her sınıfta, her metotta bilerek veya bilmeyerek yazdığımız şu public, private veya protected ifadeleridir. Bu ifadelerle o sınıfa veya değişkene ulaşıp ulaşamayacağımızı belirttiğimiz veya kullanıcının o kodlara ulaşıp ulaşamayacağını belirttiğimiz ifadelerdir. Ne demek kullanıcıların o koda ulaşması? Örneğin ben belirli bir sistem yaparım. Belirli bir az sonra yazacağımız gibi arabanın rengini, modelini, işte adını oluştururum. Fakat kullanıcı bunların sadece rengini seçebilir. Örneğin modeli belli olacak. 2010. Yani 2010'dan farklı bir şey seçemeyecek. Buna böyle olduğu zaman ne olur? Biz buna bir private değişkeni atarız. Veya işte rengini değiştirebilecek diyorsak da örneğin bir public değişken atarız arkadaşlar. Şimdi ben buraya geliyorum. Buraya bir renk oluşturuyorum. Bir de şunu public yapacağım. Public. Bir de geliyorum buraya public integer model oluşturayım. Bir de public integer hız oluşturayım arkadaşlar. Şu an ifadeler çok önemli değil. Yani bizim anlamamız gereken şey buradaki belirleyicilerin nasıl kullanıldığı. Buraya geliyorum. Şimdi runner class'ıma geldim ve buraya bir main metot oluşturuyorum. Bu main metodun içerisinde bir araba objesi oluşturmak istiyorum. Araba, araba diyorum. New eşittir araba. Şimdi bakın, ben araba dediğim zaman noktaya bastıktan sonra bana model, hız, renk gibi ifadeler çıkıyor. Ben ne yapabilirim? Örneğin buradan model deyip buraya işte modelini 2000 yazabilirim. Bakın, şu an benim bu hakkım var. Zaten modelim gördüğünüz gibi integer. Hatta şu ekranı şu şekilde yapalım arkadaşlar. Bunu böyle sürükleyip yana koyalım ki ifadelerimizi de görelim. Şimdi bakın, benim bir modelim var, bir rengim var, bir de hızım var. Şimdi ben buraya gelip şunu yapabilir miyim peki? İşte örneğin şu an istediğim sonucu alamayacağız ama system out println dedim. Araba nokta model dersem ne olur? Bana neyi yazdıracak arkadaşlar? Gelin görelim burada neyi yazdıracağını. Bekliyorum. İlk programımızı çalıştırdığımızda ister istemez birazcık yavaş çalışabiliyor. Daha sonra daha hızlanıyor. Bakın, direkt araba nokta model dedi. Aldı. Neden araba nokta model dediğinde aldı? Çünkü ben zaten bunu bakın araba objesindeki model değişkenine atadım. Şimdi ben buraya gelip zaten direkt modeli yazdırmak isteseydim bakın yazdıramadım. Anca ne yapabilirdim? Araba nokta model belki o da. Şimdi ben buraya geliyorum. Bir de araba nokta renk diyelim. Araba nokta renk. Buraya gelip rengini değiştirebilirim. Örneğin kırmızı yapabilirim bunun rengini. Ve herhangi bir hatayla karşılaşmam. Bakın, yukarıda görüyoruz. Yazıldığı öğenin sadece olduğu sınıf için değil, diğer sınıflar tarafından da doğrudan erişilebilir olmasını sağlar. Yani ben public belirleyicisi kullandığım zaman Her şekilde bu değişkenlere, bu sınıfa veya bu metoda ulaşabilirim. Metoda nasıl ulaşabilirim arkadaşlar? Buraya geliriz. Şurayı bir büyüteceğim. Buraya gelirim. Metodu nasıl yazıyorduk? İşte public void yazdır metodu olsun. Yazdır. Buraya da bize 1'den 10'a kadar yazdırsın arkadaşlar. 1'den 10'a kadar, 10 dahil değil. 10'a kadar yazdırsın. System out println i diyorum. Bunu da yan yana yazdırsın istiyorum. Şimdi bakın, ben buraya gelip runner class'ımın içerisinde yazdır metodunu kullanabiliyor muyum şu an? Bakın, kullanamıyorum. Ama ne yapabilirim? Araba nokta, pardon, araba nokta yazdır dediğim zaman ben bu metodu çağırabilirim. Ki şöyle bir durum var arkadaşlar. Ben burada bir import işlemi yapmış olsaydım, bakın import işlemi yapmış olsaydım ben burada bu metoda yine erişebilirdim. Geçen derslerimizden hatırlarsınız. Ben burada bir import işlemi yapmam lazım. Şimdilik obje üzerinden ilerleyelim. Bakın, run dedim ve ne oldu? Bütün değerlerimi bana yazdırdı. 1'den 10'a kadar, 10 dahil değil, bana yazdırdı arkadaşlar. Bakın, static metodumu statiğe çevirdiğim zaman da buradan import static method diyerek de ben bunu yazdırabilirdim. Fakat ben bunu gelip protected yapsaydım, bakın şimdi statik yaptığımız için zaten import işlemiyle elde edebiliyoruz bunu. Bu çok ayrı bir konu. Kafamız karışmasın. Fakat örneğin biz buradan gelelim. Hızımızı bir protected yapalım. Ve şu şekilde ilerleyelim. Bu yazdır artık yorum satırını almak istiyorum. Her seferinde bana yazdırmasın. Buraya gelelim. Araba nokta hız diyebiliyor muyuz hala? Bakın. Hızımız integer olarak almışız. 150. Bakın, herhangi bir problem yine yok. Aynı package içindeler. O yüzden bir problem olmuyor. Peki şunu çalıştırayım ki örneği görelim. Yani herhangi bir hata verecek mi görelim. Vermedi. Gidelim bir de araba nokta hızımızı yazdıralım. Araba nokta hız nokta system out println. Bakın. Buraya geldiğimizde de bana 150 değerini döndürdü. Herhangi bir sorun olmadı arkadaşlar. Gittim. Normal şu anki bulunduğum package'ımın altına, daha doğrusu package'ımın değil klasörümün altına bir sınıf oluşturdum boş diye ve buradan araba objemi oluşturdum. Araba objemi oluşturduktan sonra değişkenlere ulaşmak istiyorum. Neye ulaşabiliyorum? Modele ulaşabiliyorum ve renge ulaşabiliyorum. Sadece bu iki değişkenime ulaşabiliyorum. Protected değişkenime ulaşamıyorum. Ama nasıl ulaşabilirdim arkadaşlar biliyor musunuz? Ben buraya extend deyip araba deseydim, buraya gelip bakın Buraya gelip hız yazdığım zaman artık buna ulaşabilirdim. Bunda nasıl yapardık biliyor musunuz? Int, ben bunu bu şekilde de kullanabilirdim. Buraya gelirdim. 10'a atardım. System out println derdim. Araba nokta hızımı yazdırırdım. Bakalım bana ne yazdıracak? Görelim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sadece modele ulaşabiliyorum. Modelimizi örneğin kaç yapalım? 2015 yapalım. Ve buraya gelip modelimizi yazdıralım. Araba nokta model diyelim. Bakalım herhangi bir sorun alacak mıyız? Bakın, gördüğünüz gibi 2015 bana yazdırdı. Bir sorun yok. Gelelim tekrardan runner class'ımıza. Şimdi burada örneğin hızımı protected yapmıştım. Artık yazdırma metodumu da gelip private yapmak istiyorum. Yazdırma metodumu geldim, private yaptım. Bakın, ben bunu import ettiğim halde, metodu import ettiğim halde ulaşamıyorum. Çünkü bakın, diyor ki yazıldığı öğenin sadece ait olduğu sınıftan doğrudan erişilebilir. Ve o sınıfın dışındaki kod parçacıklarından doğrudan erişilemeyeceğini tanımlar. Yani ben burada ne olursa olsun import etsem bile bu yazdırma metoduna erişmem mümkün değil. Benim bunun için ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Gidip bunu public olarak veya protected olarak tanımlamam gerekiyor. Diğer türlü ben burada herhangi bir erişme imkanı bulamam. Ama public olarak belirlediğim renge bakın hala çok rahatlıkla, hatta bir tane daha oluşturalım. Bir obje daha oluşturalım. New araba diyelim. Bakın, araba 2 nokta rengime ulaşabiliyorum. Çünkü public. İkisi de public gerçi şu an public, public, protected. O yüzden problem yok. Bunlara çok rahatlıkla erişilebiliyorum. Şimdi peki ben private olan bir şeye nasıl erişeceğim? Ben bunu private yapmak istiyorum ama belirli kişiler ben buna erişsin istiyorum. Bunu da diğer dersimizde, encapsulation dersimizde göreceğiz arkadaşlar. Şimdilik video izlediğiniz için çok teşekkürler. Anlamadığınız kısımları yorumlarda belirtebilirsiniz. Herkese iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.